Her ne kadar geçmişteki yaşamları çadırlarda geçse de günümüzde yerleşik hayata geçen Yorukler eğitime çok önem veriyorlar. Hilmi Beken anlatıyor.
Araştırmalarıma göre bin dokuz yüz beşten önceki kayıtlar maalesef e, nüfus kayıtlarımız yok. Sadece kulak dolgunluklarıyla öğrendiğimiz, atalarımızdan, babalarımızdan öğrendiğimiz şeyler var. Benim e, ailemin e, araştırdığıma göre bin sekiz yüz yıllarda biz yerleşik e, nizama geçmişiz. Ailemiz artık yerleşmiş. Ha, tabii ki yaz aylarında yine göçmüşüz yaylalara, gitmişiz ama toplu olarak gidip gelmişiz. Bu arada yerleşik nizama geçmişiz. Benim e, büyük dedem mesela e, okutmuş dedemin babası ve onu e, ortaokul, o zamanki e, bilmiyorum ortaokulun bir üst düzeyine kadar getirmiş ve harplerin ilk başladığı dönemlerde de katiplik yapmış şeylerde, mahkemelerde. Sonra da mustantik olmuş, yani sorgu hakimi. Ve o da çocuklarını sonradan okutmaya başlamış. Ee, bu şekilde aile, tabii ki ben keza iki çocuğumu, iki oğlumu yurt dışında okuttum. Yani eğitimin ne kadar önemli olduğunu dedelerimiz bize bunu anlatmışlar ve biz de onların yolunda çocuklarımızı başta eğitim diyerek en büyük e, değer, en büyük yatırım e, insana düşüncesiyle çocuklarımızı bir yere getirdik. İnşallah bundan sonra da diğer e, yörük iş adamları, gençler aynı şeyleri yapacaklar. Önce eğitimde birbirlerine destek olacaklar ve gelecekte de bu ülkede iyi şeyler yapacaklarına inanıyorum.
Merhaba, ben ismim Abdeli Yıldırım. Antalya Yorukler Derneği Gençlik Kolları Başkanıyım. Gençlik Kolları olarak e, yıllık belirli faaliyetlerimiz vardır. Yaşlılarımızı ziyaret etmek, ihtiyacı olanlara yardım etmek, e, kömürüdür, odunudur, eksik olanlara yardım etmek. Gençlik Kolları olarak e, spor turnuvalar yapıyoruz, halı saha turnuvaları yapıyoruz yıllık. E, kış aylarında geceler yapıyoruz yörüklere özel, gençlere kaynaşma yemeği şeklinde. Yazları e, Düzler Çamı'nda piknik şöleni yapıyoruz. E, bu tür faaliyetlerde bulunuyoruz Yorukler Derneği Gençlik Kolları olarak.
Azim ile engelleri aşıyor. Vatan sevgisini özle taşıyor. Saygıları Antalya'da yaşıyor. Yörük sanayici ve iş adamlarımız.
Yıllar yıllar önce göçebe hayatlarını kışlıkla yayla arasında geçiren Yorukler, sevinçlerini ve hüzünlerini göç yollarında yaşamışlar. Ölümler yaşanmış bu yollarda. Çeyizler yolda düzülüp düğünler yolda yapılmış. Gençler de bu yollarda boğaz çalarak kendi iletişimlerini sağlıyorlardı. Daha çok kadınlara özgü bir iletişim aracı olan boğaz havalarını genç kızlar evlenene kadar söylüyorlardı.
Eşidin oy.
Gerisi geri dursun da sevgilim. Kongur besteren hepsinin başıdır. Sen sallan da suna boynun boyuna bakayım. Aldı bakalım. Öte akanın buludu, bir akayı bürüdü, kınalı keklik diridi. Ay! Ay tekiş!
Dadaya davar akışır, harmayıncılar bakışır. Gideye diyoruz kızına, teleye basma akışır. Dadaya davar yayılır, boynuzları sayılır.
Sarıkeçili yörüklerinde kızların yanı sıra erkeklerin de çaldığı boğaz havaları aşiretten aşirete değişik özellikler gösterir.
Kız sen alana çıkma, seni gören bayılır. Yandoyalar
Serik yörüklerindenim. Esas göçebemiz Beyşehir Dumanlı Yaylası. Oraya göçerdik. Babamın e, yedi tane devesi vardı. Ondan geçelim. Babam mesela bu Antalya'ya göçerdim. Antalya'dan yaylaya göçerdim. Şimdi kızlar karşıma çıkardım, beni boğaz çalardım. Ben de çocuğudum. Elimde bir kabak kemana çalardım. Kızlara baktım, benden boyuna karşılıklı boğaz çalıyorlar.
davar yayılır, boynuzları sayılır. Kız sen alana çıkma, seni gören bayılır. Oh, Dadaya davar akışır, harmancılar bakışır. Gideye de yaz kızına.
Göçler böyle katar yürüdüğünde o çanlar bu tarafına takıldı. Bu kilimler o e, sarılan yüklerin üstüne örtülürdü. Karşılaştığı zaman göç birbirine böyle birleşir. Ondan sonra konalgama yerine varlar. O koyununu oraya sürer, dövesini oraya sürer. Genç kız oradan, onlar ekseriyetle develer güder, genç kızlar. Erkekler de ufak mallar güderler. Birbirine böyle karşılıklı E, boğaz çalarlar, kovan çalarlar, düdük çalarlar. İşte böyle anlaşmalar veyahut birbirine sohbetten böyle devam eder giderdi. Göçler e, muhterem, buradan geçtik mi Aksu'yu geçerdik. kırk, kırk geçide düşerdik. Ha, konalgama yapardık. Hemen oralarda birleşirdik birbirlerimizi, çadırlarımızı kurar. Sabah oldu mu erkenden hemen yüklerimizi sarar devam ederiz. Mesela on iki bire doğru konaklama yaparız. Ondan sonra öyle devam eder gider işte. Birbirlerine buluşulur böyle kara koyunlusu, honamlısı. Ondan sonra ne bileyim çeşit yörükler. Birbirine muhabbet, sohbet devam eder gider Anamas yaylalarına, Isparta'nın mesela Beyşehir'in o taraflarına. Oralardan yaylalarız. Ondan sonra tekrar Kasım ayı, Ekim ayı geldiğimizde Antalya'ya dönerdik. Şeri'ye. İşte böyle devam eder gider.
Göçebe hayatı ve hayvancılık yörük müziği üzerinde oldukça etkilidir sevgili seyirciler. Genellikle küçük ve hafif olan çalgılarını yaylaya göçerken yanlarına alan yörükler, kaval, sipsi ve kemane gibi bu enstrümanlarıyla gurbet ve davar havası gibi parçaların yanı sıra dans müzikleri de çalarlar. Yörük ezgileri genellikle kıvrak ve hareketlidir. Bu hareketlilik koyun ve keçi hareketlerini de çağrıştırır. Bu kısa folklor gösterisinin ardından Beken ailesiyle tanışmaya gidiyoruz. Ve Antalya'nın sevilen iş adamlarından olan Hilmi Beken'le ailesini iş yerlerinde ziyaret ediyoruz. Sahibi olduğu akaryakıt istasyonuyla bin dokuz yüz doksan yılında UNESCO'dan Çevre ve Temizlik Ödülü alan Hilmi Bey, istasyonun restoranıyla marketinde kendi yetiştirdiği ekolojik sebze ve meyveleri de satıyor.
Ailem e, Yörük e, şey, kökenlerinden gelme, eski Osmanlı Yörüklerinden ve e, ama e, dedem e, yani dedemin babası e, berber ve aynı zamanda sünnetçiymiş. O devirde berberler biliyorsunuz çok işler yaparlarmış. Yara sarmalar bilmem neler bunlarla ilgili. Onlar dağ hayatından vazgeçmişler ve şehre yerleşmeye karar vermişler. Ve bin sekiz yüz ellili yıllarda dedem yerleşik vaziyete geçmiş. Yazın yaylalara yine gitmişler ama genelde şehrin içinde kalmışlar. Davarcılığı ve otlakçılığı bırakmışlar. Ee, dedemi kendisi okutmuş. Dedem okuduktan sonra e, Mahkeme katipliği yapmış bir müddet ve o dönemde devletin ihtiyacı olan hakimlik görevlerine imtihanlarla e, sorgu hakimi, yani eski mustantik olarak atanmış ve uzun yıllar Burdur'da e, mustantiklik yapmış ve sonra Antalya'ya dönmüş. Antalya'da da e, emekliliğinden sonra e, avukatlık mesleğini icra etmeye başlamış. E, ve ondan sonra da çocuklarını okutmuş, babamı ve amcamı. E, uzun vadede amcam belediye başkan yardımcılığına kadar gelmiş ve babam bizi de keza kardeşlerimi de okuttu. E, ben e, bu arada e, daha çok okumaktan çok e, iş hayatını çok sevdiğim için iş, iş hayatına atıldım. Hep bir hayalim vardı. Hayalim de her şeyin en iyisini yapmak, en güzelini yapmak, en iyi şekilde sektöre hizmet etmekti. Ee, seksen beşli yıllarda birçok ödül aldım, çevre ödülleri. Ee, onun dışında işte pardon bin dokuz yüz yetmiş sekizde evlendim Zuhal Hanım'la. yetmiş dokuzda büyük oğlum Semih dünyaya geldi. seksen ikide de küçük oğlum Melih dünyaya geldi.
Ailemle beraber bir yola baş koyduk ve bunda devam ettirmeye kararlıyız. Öyle de gidiyor. Ve bunun da yörüklükle beraber, topluluk, Yörükler topluluğuyla beraber böyle bir ailenin de yörüklükten geldiğini düşünüyorum. Kendimiz de Sarıkeçili aşiretinin yörüklerindeniz. Atalarımız oralardan geliyor. Anne tarafım Burdurlu olduğu için. Ben de eşimle beraber iş hayatına atıldım. Ve çocuklarımı iyi bir gelecek ve eğitim vermek için çalışmanın gerekli olduğunu düşündüm. Ve bunun için de elimden geldiğince eşimle beraber çalıştık ve çocuklarımızı çok iyi bir yerlere getirdik. Ahlak olarak da, eğitim olarak da gerekli olan her şeyi verdiğimize inanıyoruz. Hayatımızı çocuklarımıza adadık ve işimize adadık ve bunda da başarılı olduk. Verdiğimiz emeklerin bize geriye döndüğüne inanıyorum. Oğlumu evlendirdim. Yeni, çok mutluyum. Gelinim Sultan Beken. O da bu aileye katıldı. Daha da işlerimizi ve çocuklarımızla beraber hayatımızı güzel geçireceğimize inanıyorum.
Ben yurt dışında yaşıyorum. Amerika'nın Miami şehrinde, Florida eyaletinde. Ee, orada eğitimimi tamamladıktan sonra e, orada kalmaya bir süreliğine de olsa karar verdim. Tabii buradaki bulunduğum süreçte e, bağlarımızdan, buradaki köklerimizden, örf ve adetlerimizden kopmamak en önemli e, amaçtı. E, birazcık da olsun orada Türk kültürünü, Yörük kültürünü e, Örflerimizi ve adetlerimizi orada yaşayan yabancılar olsun ya da Türkiye'den gidip uzun süreler orada yaşamış, e, Türklükten bir nebze olsun kopmaya başlayan insanlara hatırlatmak, öğretmek amaçlı birçok faaliyetlerde bulundum. Bunlardan bir tanesi de üniversite eğitimimi alırken e, Türk Öğrenci Birliği Başkanlığı yaptığım dönemde okulun çeşitli faaliyet ve aktivitelerinde e, Türk standları kurarak orada Türk müziklerini, Türk örflerini, adetlerini, yemeklerini, e, her türlü ev işleri olsun, el işleri olsun, e, bunları tanıtıcı çalışmalarda, faaliyetlerde bulunduk. Teşekkür ederim.
Ben bir Yörük kızıyım e, ve bundan gurur duyuyorum. Ve e, Yörük ailesine gelin demiyorum çünkü onlar beni kızları olarak görüyorlar. Ben de onları kendi ailemden ayırmıyorum. Gelin olarak geldim. E, ailenin birliğine her zaman çok önem vermişimdir ve her zaman erken yaşta ve güzel bir aile kurmak en büyük hayalimdi. E, İstanbul'da eğitimimi tamamladıktan sonra İletişim Fakültesi mezunuyum. Ee, Antalya'ya geldim. Ee, kendi sektörümde çok bir e, sürede olsa dergide bir çalışma dönemi geçirdim. Ondan sonra Semih Bey'le tanıştık ailelerimiz vasıtasıyla. Çünkü aileye ben çok önem veriyorum. Benim ailem de aileye çok önem veriyor. Ee, ve çok güzel bir aileye e, kız olarak geldim. Ee, ve bundan sonra e, ailemle birlikte annemin babama yardım ettiği gibi ben de eşime her konuda e, bu ailenin devamını, babamın verdiği bu güzel ismin e, devamını sağlamak için e, eşime her konuda destek o, olmaya kararlıyım.
Sevgili seyirciler, süremiz burada sona eriyor ve bir programımızın daha sonuna geliyoruz. Gelecek hafta yine birlikte oluncaya kadar mutlu olun, mutlu kalın.